Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalım Oya ve Dantel Dünyası'na hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalıma abone olabilir. Ayrıca oradaki zil işaretine dokunarak bildirimleri tüm olarak seçerseniz yüklediğim bütün videolardan anında haberiniz olur. Kullandığınız cihazlara bildirim olarak gelir arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah her biriniz iyidir arkadaşlar. İnşallah. Bu arada şimdi bir model yapacağız. Bu model yine tasarım olan bir model olacak. Fıstık oyası yapamayan arkadaşlara bir güzellik olsun istedim. Böyle fıstık oyası tadında, iğne oyası görselliğinde gerçekten harika bir model oldu. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Ben bu motif bittikten sonra 10 tane tığ battı boşluğu verdim araya. Aslında bu 10 tane iyi. Onun altında olmasın, yani 9, 8 olmasın ama 11, 12, 13 istediğiniz arayı verebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi 1, 2, 3, 4 olmuş. 3 adet zincir çekiyorum. Hemen yanında kapatıyorum. 5. 3 adet zincir çekiyorum. Yanda kapatıyorum. 6. 3 adet zincir çekiyorum. Yanda kapatıyorum. 7. 3 adet zincir çekip yanda kapattım. 8. 9. 3 adet zincir yanda kapattım. 10. Benim verdiğim ara bu kadar arkadaşlar. Tekrar bir sayayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 14 adet zincir çekiyorum. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 ve 14. Dönüş yapıyorum. 1, 2, 3.'ye girip kapatıyorum. 3.'ye girip bir de sık iğnesi yapıyorum kapattıktan sonra. Dönüş yapıyorum. Şimdi bu zincirime giriyorum. Sık iğnesi yapıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane sık iğnesi yaptıktan sonra 3 kez 15 adet zincir çekiyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 ve 15 girip kapatıyorum. Bu bir. Aynı işlemle ikinci 15 zincirimi çekiyorum. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 ve 15. Girip kapatıyorum bu 2. Bir kez daha 15 adet zincir çekiyorum.
15 zincir çektim, girip kapattım. Bu da üçüncü 15 adet zincirim gördüğünüz gibi. Şimdi sık iğnesi yaparak iniyorum. 3, 4, 5, 6, 7. Dibindeki tığ battıma girip sabitliyorum ve 3 zincir çekip yandaki tığ battıma girip kapatıyorum. Yine vereceğim arayı veriyorum. 3 adet zincir, yandaki tığ batta kapatıyorum. İlk aranız kaçsa arkadaşlar. Dediğim gibi ben 10 tane yapıp döndüm. Siz de ilk aranız kaçsa o şekilde aranızı veriyorsunuz. Alt kısmımız bu şekilde ilerleyip gidiyor. Renkli ipimi alıp tığıma sabitliyorum. Şimdi düz yüzümüz burası. Bu ilk yuvanın içerisine girip ipimi sabitliyorum. 3 adet zincir çekiyorum. Bu birinci trabzan. Başına 2 alıyorum. Yuva içerisine giriyorum. 2, 2, 2 çektim. İkinci trabzan. Başına 2 aldım, girdim. 2, 2, 2 çektim. Üçüncü. Başına 2 alıp girdim. 2, 2, 2 çektim. 4. Başına 2 alıp girdim. İkişer ikişer çektim. 5. Başına 2 aldım, girdim. İkişer ikişer çektim. 6. 3 adet zincir çekiyorum. Yuva içerisine girip kapatıyorum. Bu yaprağımızı tamamladık. 3 zincir çekip yandaki yuvaya girip sabitliyorum. 3 zincir çektim. Bu birinci trabzan. Başına 2 aldım, girdim. İkişer ikişer çektim. İkinci, aynı işlemi yapıyorum arkadaşlar. 3, 4, 5, 6, 3 adet zincir çekiyorum. Yuva içerisine kapatıyorum. 7. trabzan olarak. 3 zincir çekip bu üçüncü dalıma giriyorum. İpimi sabitliyorum buraya. 3 zincir çektim. Bu birinci trabzan. Yine aynı işlemle devam ediyorum. İkinci, üçüncü, dördüncü, 5, başına 2 al gir, ikişer ikişer çek, 6. 3 zincir çektim, yuva içerisine girip kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekip dönüş yapıyorum.
5 zincirle dönüş yaptım. Başına bir aldım. Bakın bu ortadaki yere girdim, o 3 zincire. 2 2 çektim. Oraya giriş yaptık. 4 zincir çekiyorum. Başına bir alıp gene aynı ortaya giriyorum. 2 2 çekerek buraya bir yuva oluşturuyorum. 1 2 3 4 5 zincir çekip başına bir alıp bu ortaya giriyorum tekrar. 2 2 çekiyorum. 4 zincir çekiyorum. Başına bir alıp aynı noktaya giriyorum. 2 2 çekip yine bir yuva oluşturduk. 3 zincirle dönüş yapıyorum. Başına 2 alıp oluşturduğum yuvaya giriyorum. 2 2 çekiyorum. İkinci trabzan. Başına 2 alıp giriyorum. 2 2 çekiyorum. Üçüncü trabzan. Dördüncü trabzan. Beşinci trabzan. Altıncı trabzan. 3 adet zincir çek. Yuva içerisinde kapat. 7. trabzan olarak. 5 zincir çekiyorum. Bakın burada ikinci yuvamız var. Burada bir daha. Buraya girip sabitliyorum. 3 zincir çekiyorum. Başına 2 alıp yine bu yuvaya yaprağımı yapıyorum. 2 2 2 çekiyorum. Başına 2 aldım, girdim. 2 2 2 çektim. 3 oldu. 4 5. trabzan, 6. trabzan, 3 zincir çek, yuva içerisine gir, kapat. 7. trabzan. 1 2 3 4 5 zincir çekip dönüş yapıyorum. Başına bir alıyorum. Bakın şurada iki tane 5 zincirimiz var, görüyorsunuz arkada geçiş yaptığımız. Bunu da ikisini de altından giriyorum. 2 2 çekiyorum. 1 2 3 4 zincir, başına bir alıp tekrar bu 2 zincirin altından giriyorum. İkişer ikişer çekiyorum. Yuvamı hazırladım. 3 zincirle dönüş yapıyorum. Başına 2 alıp önündeki yuvaya giriyorum. 2 2 2 çektim. Başına 2 aldım, girdim. 3. trabzan, 4. 5. 6. 3 zincir, yuva içerisine gir, kapat, 7. Bir de zincir çekip ipimi kesiyorum. Şu ipleri temizleyip dönelim. Evet arkadaşlar, hem kolay hem gösterişli bir model istiyorsanız Mutlaka bu modeli yapın derim. Hem fıstık oyası tadında ve iğne oyası görselliğinde bir model oldu. Gerçekten de çok güzel oldu. İnşallah da anlatabildiğim anlaşılır bir anlatım olmuştur. Hepinize sonsuz teşekkür ederim. Yapacak ve deneyecek olan arkadaşlar, hepinize kolay gelsin. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle, hoşça ve dostça kalın.